Çok değerli vekillerimiz, il başkanımız, çok değerli yerel basınımız, AK Parti Teşkilat Başkanlığımızın yaklaşık bir ay önce başlattığı ve meclisin tatile girmesiyle birlikte Türkiye Yüzyılı buluşmalarımızın şehirlerdeki anlatımları için sahada hem genel başkan yardımcılarımız, hem kabinemizin değerli bakanları, hem milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, yani tam kadro sahada Türkiye Yüzyılı buluşmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Biz de bugün itibarıyla çok değerli olan, bizim çok sevdiğimiz ve çok sevildiğimizi bildiğimiz şehrimiz Şanlıurfa'da bugün sahada olacağız inşallah. Biz şehrimizin değişik noktalarında bazı ziyaretler ve organizasyonlar gerçekleştirirken diğer ilçelerimizde de programlarımız devam ediyor olacak. Tabii AK Parti Cumhurbaşkanımız Erdoğan liderliğinde 24 yıl önce Bismillah diyerek göreve gelmiş ve Türkiye'de dokunulmayan neredeyse hiçbir alan bırakmamıştır. AK Parti iktidarı Anadolu'nun bizatihi aslında kendisinin temsilcisi olan bir organizasyon, ortak aklın hareket ettiği ve çok çeşitli olan, zenginliği olan bir iktidar partisi olarak siyasi yolculuğuna devam ediyor. İddiasını ve bugün itibariyle yönettiği alanların tamamında muhalefet partilerine dahi ilham veren bir pozisyonda olmaya gayret gösteriyor. Bizim gece gündüz demeden çalışan 7 günün 24 saati boyunca aktif olarak beraberce çalıştığımız bir kadromuz var. 11 milyon üyesi olan ve 450 bin aktif görevde olan kişiyle birlikte biz yolumuza devam ediyoruz. Bugünkü fazımız aslında sahaya bugün çıkıyor değiliz. Sizler de yerel basınımızın güzide temsilcileri olarak büyük olasılıkla AK Parti'mizin aktörlerini zaten sürekli olarak sahada görüyorsunuz. Fakat biz yaz dönemlerini de farklı bir avantaja çevirerek sahadaki yıl boyunca, sezon boyunca meclis açık olduğu sürece bunu bir sezon olarak değerlendirirsek Yaptıklarımızı, faaliyetlerimizi bir de meclisin tatile girmesiyle birlikte başlatıp sokakta karnemizin ne olduğunu gözlemleyebileceğimiz ve sokağa, vatandaşlarımıza en doğru şekilde dertleriyle dertlendiğimizi ve onların dertlerini daha iyi anlamlandırmak için çaba sarf ettiğimiz bir süreç oluşturuyoruz. Türkiye Yüzyılı Buluşmaları geçtiğimiz yıllarda da Teşkilat Başkanlığımız tarafından aktif olarak sahada tüm partimizin organları tarafından kullanılan bir yöntem, bir organizasyon idi. Bu kez hep birlikte Güçlü Türkiye alt başlığında Terörsüz Türkiye kapsamında da son dönemde güncel meselelerimizi vatandaşlarımızla buluşarak, şehit ailelerimizle, gazilerimizi ziyaret ederek bu kapsamda Cumhurbaşkanımızın ve Sayın Devlet Bahçeli'nin neyi anlatmak istediği, neyle dertlendikleri ve şu anda aşamada hangi noktaya varıldığını paylaşmaya gayret gösteriyoruz. Bu Türkiye Yüzyılı buluşmalarının en güçlü sacaya aslında Terörsüz Türkiye ile ilgili sorulan sorulara bir anlamda doğru şekilde cevap verebilmek. Bugün çok önemli bir şehirde bunu sağlıyoruz. Yani Türkiye'de bu kadar büyük zenginliği içinde barındıran en önemli başat aktörlerden biri olan Şanlıurfa burası. Aslında Terörsüz Türkiye kapsamında da en çok geri bildirimi doğru şekilde okuma yapacağımız şehrin Şanlıurfa olduğunu da böylelikle altını çizerek paylaşmamızda fayda var. Burası kozmopolit bir yapıya sahip. Kürdü, Türk'ü, Arabı hepsi bir arada bu ortamı bir şekilde kardeşlik ikliminin aslında oluşturduğu bir şehir olarak. Evet, peygamberler şehri, burası kardeşlik şehri, özel bir şehir, tarih şehri. Bazı platformlarda buradaki insanlık tarihinin merkezi olarak tarif edilen Göbekli Tepe olarak belki değerlendirilebilir ama burada çok büyük, derin bir tarih var ve bu tarihi bu kozmopolit yapı bir şekilde kardeşlik formu üzerinden tutabilmiş bir yerde. Dolayısıyla biz de bugün il başkanlığımızın organizasyonunda, bugün il başkanlığımıza tabiiz. Şehrimizde değişik noktalarda bu ziyaretlerimizi gerçekleştirip bu sorulara cevap vermek için mümkün olduğunca çabamızı sarf etmeye gayret göstereceğiz inşallah. Bu çerçevede şunu net olarak paylaşabiliriz. AK Parti başında da ifade ettiğim gibi dokunmadığı hiçbir alan bırakmadı.
Bugün Cumhurbaşkanımız en önemli eserim terörsüz Türkiye olacaktır şeklindeki yaklaşımını samimi bir şekilde ele alıp paylaşım yapabiliyor. Bu çok önemli bir vizyon. 24 yıldır yaptıklarınızın her birinin yanına bu en önemlisi olacak demek, bu sürece ne kadar değer verdiğini göstermek anlamında çok kıymetli bir yer tutuyor bizim için. O nedenle biz de teşkilat mensubu üyelerimizle birlikte Cumhurbaşkanımızın liderliğinde en önemli bulduğu eseri için doğru bir zemin tutmaya ve doğru şekilde anlatmaya gayret göstereceğiz. Tabii Cumhur İttifakı ortaklarımızın ve aynı zamanda zaten Sayın Devlet Bahçeli'nin, biliyorsunuz Ahlat'la başlayan bir süreç bu. Aşama aşama farklı pozisyonlar oluştu. Öncelikle Cumhurbaşkanımızın bunu bir devlet iradesine dönüştürmesiyle vücut buldu ve arkada kurumlar, ilgili kurumlar hem istihbarat kısmında hem işte silahlı kuvvetlerimizin, yani konuyla muhataplık noktasında daha fazla pozisyon alan taraflar bir şekilde bu fazları geçtiler. Geçtiğimiz ay itibarıyla da bu fazın yeni bir fazı açıldı. O da Terörsüz Türkiye ile ilgili kurulan komisyon. Hemen yanı başımda Şanlıurfa vekilimiz olan Cevahir Hanım da bu komisyonun bir parçası. Şu anda komisyon kuruldu demekse bunu biz siyaset kısmının konuşmaya başladığı olarak değerlendirebiliriz. Tüm siyasi partiler burada bu zeminde tartışmalarını şu anda yapmaya devam ediyorlar. Dolayısıyla biz de buradan aldığımız geri bildirimlerle sokaktaki vatandaşımızın bize bu konuyla alakalı yaklaşımları, desteklerini ve aynı zamanda soru işaretlerini giderebilecek durumu doğru tespit edip sağlıklı bir şekilde o cevapları bizim tarafımızdan nasıl bir karşılık bulduğunu anlatmaya gayret gösteriyoruz. İyi bir destek oranına sahibiz. Türkiye genelinde de, bölgede de büyük bir destekle karşı karşıya olduğumuzu söyleyebiliriz. Bu da bizi sorumluluk açısından daha da farklı bir yerde durmamızı sağlıyor. O nedenle hem vatandaşlarımızın diğer gündelik hayatları içerisindeki tüm sorunları, dertleri, talepleri, beklentilerini doğru şekilde anlamaya, biliyorsunuz işte ekonomiyle alakalı bir süreç yaşanıyor, bir program. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Şehrimizde yapılacak hükümet organizasyonları, projeleri varsa bunları anlatmaya çalışıyoruz.